Hayatında, yaşayışında, giyiminde, kuşamında, evindeki oturuşundan sokaktaki dolaşmasına varıncaya kadar, saçlarını taramasına varıncaya kadar, dudaklarını boyamasına varıncaya kadar, tırnaklarını cilalamasına varıncaya kadar, sokakta yürümesine varıncaya kadar, ayağına giydiği ayakkabıya kadar, bacağına geçirdiği kot pantolonuna kadar ne yaparsa hepsini bu propaganda merkezlerinin saçtığı zehirlere göre telkin ederek yapıyor. Bütün fertler böyle. Bütün fertler böyle. Şartlandırıyor. Artık ona şartlanıyor insan. Dikkat ediniz, televizyonda yayınlanan reklamlara dikkat ediniz. O kadar korkunç tesir yapıyor ki, o kadar müthiş tesir yapıyor ki, adeta insanlar her akşam, her akşam aynı reklamı, aynı kelimeleri, aynı adamları, aynı sözleri, aynı şakaları, latifeleri, gülmeleri, söyleşmeleri dinleye dinleye insan adeta makinalaşıyor, aptallaşıyor, ahmaklaşıyor. O reklam firmasının ortaya koyduğu şekilleniyor ve adeta afyonlanmış, afsunlanmış bir aptal gibi o birayı içiyor, aynı renge boyanıyor, aynı elbiseyi, aynı kumaşı bir robot gibi takip ediyor. Ve insanları ahmaklaştırıyorlar, şartlandırıyorlar, biçimlendiriyorlar. Kendi firmalarına göre, kendi küfürlerine göre, kendi kanaatlerine göre, kendi rujlarına, kendi ojelerine, kendi pudralarına, kendi boyalarına, kendi huylarına, kendi soylarına, kendi namussuzluklarına çekiyorlar insanları. Şartlandırıyorlar ve sen buna karşı çıkamıyorsun. Esir gibisin, mahkum gibisin, hiç sesin çıkmıyor, teslim oluyorsun. Propagandanın kurbanları herkes. Reklam şirketinin köleleri herkes. Şartlanmış, küflenmiş, mahkum olmuş pudralarına, kendi boyalarına, kendi huylarına, kendi soylarına, kendi namussuzluklarına çekiyorlar. Çıkın bu mahkumiyetten, şartlanmayın, propagandalara karşı sımsıkı durun. Bütün bunlar insanı tahrip ediyor. İnsan robotlaşıyor.
İnsan kalıplaşıyor, insan idrakini kaybediyor, insan zihnini kaybediyor, insan hafızasını kaybediyor ve o propagandaların, reklam şirketlerinin ortaya koyduğu kadınlar gibi oluyor. Onlar gibi soyunuyor, onlar gibi cilalanıyor, onlar gibi şekilleniyor. Sahneye çıkarttıkları şantöz gibi, dansöz gibi giyinmeye başlıyor. Kadınımız kahroluyor, nesillerimiz mahvoluyor, memleket adeta şartlanıyor, alçalıyor bütün memleket. Ve kimseden ses çıkmıyor. Herkes mahkum halde, herkes mahcup halde, perdelenmiş, gölgelenmiş, sıkılmış, yıkılmış, bitmiş bir vaziyette herkes. Ne oldu bu millete? Propaganda yoluyla zehirlediler, zehirlediler. Bizi silahla yıkamayan Avrupa, bizi toplarla, tüfeklerle yıkamayan Avrupa, bizi mermiyle, atom bombasıyla yıkamayan Avrupa, bu propagandayla, asrilik, Avrupailik, efsanelerle, festivallerle, faşinklerle, karnavallarla, güzellik yarışmalarıyla, rujla, ojeyle, dudak boyasıyla, tırnak boyasıyla bizi toptan ve tüfekten daha müthiş silahlarla, propagandayla, zehirle bizi mahvettiler, alçalttılar, Avrupa'nın esiri ve kölesi haline getirdiler.
Hayatında, yaşayışında, giyiminde, kuşamında, evindeki oturuşunda.
Silahlarla yıkamayanlar propagandayla yıktılar. Neslimizi durmadan dinin dışına çektiler ve insanın söz kabiliyetini, insanın söz dinleme tabiatını tahrip ettiler ve 3-5 kelimeyle, 3-5 kılıfla ALLAH'ın dininden mahrum bıraktılar. Efendiler, niçin bunları söylüyorum? Bakınız, göreceksiniz ki hakikaten Müslüman toplumlar buna benzer propagandaların halkın en koyu Müslümanından tutun da son halkalara kadar fert fert bu kelimelerin, bu propagandaların, reklamların tesiri altında kalıyoruz. Reklamların tesiri altında kalıyoruz. Bir Müslüman kız başını örttüğü zaman, bakın şimdi Allah aşkına, çok gerçekçi konuşuyorum. Gerçekleri söylüyorum. Hiç ben burada size uyuşturucu hiçbir şey söyleyemem. Ben size masal anlatamam.
Cemiyetin sinesi kanarken, yaralarından kan ve irin akarken, ümmeti Muhammed son süratle cehenneme dolarken ben size burada ninni söyleyemem. Istırapları söyleyeceğim, acıları söyleyeceğim ve nerelerden kaynaklandığını söyleyeceğim, çarelerini söyleyeceğim. Ben size Kur'an'ı anlatmak zorundayım. Fanilerin politikasını, fani insanların çarelerini değil, baki olan Allah'ın kitabını anlatacağım. Başka bir yol, başka bir hal, başka bir keyfiyet kalmamıştır çünkü. Bir Müslüman kız örtünecektir mesela, örtünecektir. Düşünün ki doğrudan doğruya Allah'ın emrine itaatla mecbur bir Müslüman kız. Büluğa erer ermez, bülûğ çağı diye bir çağ var. Bunu da biliyorsunuz. Bazı memleketlere göre, sıcak memleketlere, soğuk memleketlere göre değişiyor. Unutmayınız. Sıcak memleketlerde kadınlar daha çabuk erginlik çağına ulaşıyor. 9 yaşında büluğa eriyor, erginlik çağına kavuşuyor. Bazı memleketlerden sonra bütün Müslümanların kızları ve kadınları tepeden tırnağa örtünecektir. Bitti. Emirdir. Bu emir Allah'tan gelen bir emirdir. Parlamentodan, senatodan, bilmem moda merkezinden, İngiltere'den, Fransa'dan, İtalya'dan değil, kainatın sahibi, arşın ferşin sahibi, feleklerin meleklerin sahibi, kevn mekanın halıkı Allah'tan gelen bir emirdir bu. Bir moda merkezinden değil. Hey gidi zavallı toplumlar, biçare beşeriyet. Her zaman dediğim gibi İngiltere'nin Londra'sında oturan, İtalya'nın Roma'sında oturan, Fransa'nın Paris'inde oturan, Almanya'nın Berlin'inde oturan 3-5 Yahudinin meydana getirdiği bir takım moda merkezlerinden çeşit çeşit mecmualarla